Shadow!
Green Hill yok oldu. Tamamen senin suçun Sonic.
Bu nasıl düzelir?
Benimle gel. Her parçalanmış uzayda gerçekliğimizin çarpıtılmış halini yapan bir parça var. Onları buraya getirip gerçeğiyle birleştirirsek belki bir şansımız olabilir.
İşe yarayabilir, yaramalı.
Parçaladığın gerçekliği onarmanın tek bir yolu var. O da bizim çalışmamız.
Birlikte.
Birlikte.
Bu iş seni aşıyor Sonic. Başaramazsan işimiz biter.
Seni pişman etmeyeceğim. Birlikte bunu düzelteceğiz.
Onlar gerçek dostların değil.
Nine ve diğer hepsi gerçek.
Gayet basit. Parçayı ver, yoksa dostlarına sonsuza kadar elveda dersin.
Sonic hayır!
Parçayı mı istedin? O zaman git kendin al.
Sıkı tutunun.
Şu sersemi yok edin.
Hızlı koşmalıyım. Nine, sen misin?
Hayır, o sensin.